Biraz kara kedi onun rüzgarını alacaktır.
Aa kedicik, hareket etmeden önce düşünmelisin.
Şimdi nasıl kaçtığını öğrendik.
Kim nerede? İyi işte pisicik.
<laughs>
Gel pisi pisi, öpücük ver. Hmm, kaçırdım.
Aa, uzak dur benden vahşi şey.
Gel pisi pisi, gel hadi.
Mutlu Noeller Uğur Böceği.
Teşekkür ederim kedicik.
Bekle, duygularımızı nasıl kanıtlayacağımızı biliyorum.
Ha? Ah. Ha?
Hazır ol. Hmm.
İmkanı yok kedicik.
Sinemaya gidelim mi?
Üzgünüm ama bir arkadaşıma çok önceden söz vermiştim. Görüşürüz kedicik.
Aa.
Merhaba kedicik. Çocuklarla aram pek iyi değil sanırım. Umarım kaygan zemine dayanırsın kedicik.
Kuru olduğum sürece her türlü zemine dayanırım Lady'm. Aa.
Merhaba kedicik, seni soğukta mı bıraktılar? Ha?
Kötü kedicik, seni asla sevmeyeceğim.
Ha?
Senden hep kurtulmak istedim.
Sen de mi garip rüyalar görüyorsun?
Gel.
Pisi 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 pisi.
Hadi. Saklambaç mı oynamak istiyorsun kedicik?
Ha?
<laughs> Hadi kedicik.
Dikkatli ol. Senin yerinde olsaydım fazla buralarda dolanmazdım. Çünkü gizli kimliğini hepimiz öğrenmek üzereyiz.
Hoşça kal Adrian, hoşça kal kedicik. Böcek gider. Kara kedi, araç kullanabilir misin?
Cevabı biliyor olmanız lazım Lady'm. Her şeyi yaparım.
Kedicikler önden. Merak etme kedicik, öpücüklerini alacaksın. Ama önce şanslı tılsımı...
Bunu yapamam. Merdivenler çok yüksek. Başım dönüyor.
Ha. Hadi küçük kedicik, gel pisi pisi. Gel bakalım, çok iyi oldu, gördün mü? Çok iyi. Bildiğin gibi.
Merak etme, kediler de suya bayılmaz sonuçta. Bize bir denizaltı bulma şansın var mı acaba?
Olabilir kedicik.
Hayalimdeki kızsın.
<laughs> Şapşal kedicik. Sağ ol kedicik.
Hı?
Gitmeliyim, dönüşmek üzereyim. Sonra görüşürüz kediciğim.
Ay, bana böyle deyince ona bayılıyorum.
Biz ekibiz, çift değil. Tekrar başlama. Sana başka bir çocuğu sevdiğimi önceden de söyledim. Bu sevimli kedicik hareketlerin dikkatimi dağıtmanın ve her şeyden önce başımızı derde sokmanın sebebiydi. <laughs> Bunlar doğru. İstediğin kadar gül.
Hmm. Sence beni sinemaya davet etmenin zamanı mı?
Üzgünüm kedicik, sadece bir bilet var. Yakında geri döneceğim. İşte içi boş ses geliyor. İşini yap kedicik.
Kedikliyizm! Neden kimse bana ne kadar harika olduğumu söylemiyor?
Çünkü sen zaten en iyi olduğunu biliyorsun kara pisicik.
Ah! Ha!
Çek elini solup taklit.
Ha!
Onun elini sadece kedi tutabilir.
Sağ ol kedicik.
Çok iyi. Artık bize şöyle demeliyiz. Kara kedi ve onun böcekleri.
Ben böcek ve kedicik diyorum. Ne dersin? Başkan sensin Uğur Böceği. Hayır.
Kediklizm!
İyi hareket kedicik. Yapman gereken Mayura'nın mucizesini alıp bitirmek. Şahmat Hakmot teslim olsa niye dersin?